Merhabalar sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. 4. sınıflar için 2. dönem 1. Din Kültürü Ahlak Bilgisi yazılı sorularıyla karşınızdayız. Hep birlikte başlayalım arkadaşlar. Evet, son peygamber kimdir? İlk sorumuz bu şekilde. A. Hazreti Adem, B. Hazreti Havva, C. Hazreti İsa, D. Hazreti Muhammed. Hepimizin de bildiği gibi D seçeneği Hazreti Muhammed son peygamberimizdir. Evet, ikinci sorumuza gelelim arkadaşlar. Pandamıza da el sallayalım. Diğer yazılarımız da kanalımızın oynatma listesinde mevcut. Unutmayalım lütfen. Kur'an-ı Kerim'in ilk ve son sureleri hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? A. Fatiha Bakara, B. Fatiha Nas, C. Fatiha Yasin, D. Fatiha İhlas. Evet, Fatiha Nas değil mi? B seçeneğimiz doğrudur arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in ilk ve son sureleri. Evet, geçiyoruz diğer bir sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi anne babamıza karşı görev ve sorumluluklarımızdan değildir? Değildir'i arıyoruz arkadaşlar. Dikkat edelim. Anne babaya saygılı olmak, evet, sorumluluğumuzdur. Anne babanın yerine konuşmak, hayır arkadaşlar, onların yerine konuşulmaz. Anne babanın sözlerini dinlemek tabii ki. Anne babamızın işlerinde yardımcı olmak, evet, bu da sorumluluğumuzdur. Değildir aradığımız için B seçeneğimiz cevabımız oldu. Evet, aşağıdakilerden hangisi dört büyük melekten birisi değildir? Yine değildir diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, değildir arıyoruz. Kiramen Katibin, A seçeneğimiz Kiramen Katibin, B seçeneğimiz Cebrail. Evet, Cebrail aleyhisselam, bu dursun arkadaşlar, açıklayacağız. Cebrail aleyhisselam vahiy meleğidir. Hemen yazalım, vahiy meleği. Dört büyük melekten bir tanesidir. İsrafil aleyhisselam sura üfleyecek olan melektir. Sura üfleyecek diyelim. Kısaca yazalım. Mikail aleyhisselam ise doğa olaylarını düzenleyen melektir. Doğa olayları diyelim. Evet, Kiramen Katib Mikail aleyhisselam da dört büyük melekten bir tanesidir. Cebrail, İsrafil, Mikail üçü dört büyük melekten bir tanesidir. Ama Kiramen Katibin melekler arkadaşlar insanların sağ ve solunda bulunan yapılan iyi ve kötü davranışları yazan meleklerdir. Yani A seçeneğimiz dört büyük melekten bir tanesi değildir arkadaşlar. Kısaca yazalım. Kiramen Katibin melekleri iyi kötü davranışları yazan meleklerdir yazalım kısaca. Kötü davranışlarımızı yazan sağ ve solumuzda bulunan melekler. Açıklayalım, aklımızda kalsın değil mi? Bulunan Bir de Azrail, dört büyük melekten Azrail var arkadaşlar. O da ölüm meleğidir. Bunu da unutmayalım. Ve geçelim 5. sorumuza. Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nerede doğmuştur? Arkadaşlar Peygamberimiz 20 Nisan 571 yılında Mekke'de doğmuştur değil mi? 571 yılında Mekke'de doğmuştur. Medine'de ise vefat etmiştir. Hemen A seçeneğimizi işaretledik. Diğer bir sorumuza geçiyoruz. Peygamberimizin doğduğu dönemde insanlar pek çok yanlış davranış sergiliyorlardı. O yüzden bu döneme nokta nokta devri denir. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Aydınlık, cahiliye, karanlık, gelişmişlik. Arkadaşlar bu döneme cahiliye dönemi denir. Diğer bir sorumuza geçebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi yeryüzünde Allah Celle Celaluhu için Hz. İbrahim zamanında yapılan ilk ibadet yeridir? İlk ibadet yeridir diyor arkadaşlar. Cami, Kabe, mescit, seccade. Evet, Kabe'dir arkadaşlar bu sorumuzun cevabı. Diğer bir sorumuza geçebiliriz. Hz. Muhammed'e dedesinin ölümünden 25 yaşına kadar ona bakan ve ona ticareti öğreten kişi kimdir? Hz. Ömer, Hz. Hamza, Hz. Ebubekir, Ebu Talip. Arkadaşlar amcası Ebu Talip'tir. Peygamber Efendimiz'e bakan kişi. Evet. Gelelim 9. sorumuza. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem annesinin vefatından sonra aşağıdakilerin hangisinin yanında kalmaya başlamıştır? Annesinin vefatından sonra arkadaşlar Ebu Talip, Halime, Hazreti Hatice, Abdülmuttalip, özür dilerim. Evet, Abdülmuttalip dedesidir arkadaşlar. Dedesinin yanında kalmaya başlamıştır annesinin vefatından sonra. Diğer bir sorumuza geçebiliriz. Aile bireyleri arasındaki ilişki neye dayanır? Bakalım. Bencilliğe kesinlikle değil. Sevgi ve saygıya evet. Kıskançlığa hayır. Zorlamaya tabii ki hayır. Hangi seçeneğimiz bize kaldı? Sevgi ve saygıya dayanır değil mi? Allah'ın peygamberimize ilk emri hangisidir? A. Oku. B. Namaz kıl. C. Oruç tut. D. Zekat ver. Okudur değil mi arkadaşlar? Oku. A seçeneğimiz doğru oldu. Arkadaşlar diğer oynatma listemize daha 5 tane daha yazılımız var. Bu 6. oluyor. O yüzden hepsini çözmenizi tavsiye ederim. Aşağıdakilerin hangisi Hz. Muhammed'in çocuklarından değildir? Yine değildir arıyoruz. Bakalım. Ali, Fatma, Zeynep, İbrahim. Hz. Muhammed'in çocuklarını yazalım. Kasım, Abdullah, İbrahim, Fatma, Zeynep, Ümmü Gülsüm, Gülsüm. Burada şu durumda Ali Hz. Muhammed'in çocuklarından değildir. Yani Rukiye de var arkadaşlar bir de. Rukiye. Evet. Hemen diğer sorumuza geçebiliriz arkadaşlar. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili bilgileri eşleştirelim arkadaşlar. Annesi, bakıyoruz. Annesi kimdir? Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın annesine bakalım arkadaşlar. Şu şekilde gidelim. Nasıl yapalım? Amine 1 diyelim. Amine annesidir. Amine biliyorsunuz. Babası, sırada babası var. Babası ise Abdullah 2. Dedesi Abdülmuttalip. Abdülmuttalip, evet, buraya 3 yazacağız. Bu arada bunları eleyelim. Yaptıklarımızı eliyoruz. Evet, geçtik. Amcası geldi. Amcası kimdi arkadaşlar? Burada kim var? Ebu Talip değil mi? 4. Bunu da eledik. İlk eşi Hazreti Hatice olacak. Bu da 5. Evet. Altıncı doğum yeri. Evet, biz yukarıda söylemiştik. Doğum yeri Mekke 6. Daha sonra doğum yılı 571. Kolay oldu bu da, değil mi? 7'yi de eledik. Süt annesi Halime 8. Vefat yılı evet arkadaşlar 632, 8 Haziran 632 vefat yılı, bu da 9. İlk vahiy de Hira mağarası oluyor bu durumda. Buraya da 10 yazdık. Böylece bu sorumuzu da cevapladık arkadaşlar. Diğer bir sorumuza geçebiliriz değil mi? Yine pandamıza el sallayalım. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Bakalım, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem doğmadan dedesi vefat etti. Bu yanlıştır arkadaşlar. Dedesi vefat etmedi, babası vefat etti. Bunu yanlış yazıyoruz. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem doğduğu zaman da oradaki insanların çoğu puta tapıyordu. Evet, doğrudur. Evet, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ilk peygamberdir. Yanlıştır arkadaşlar. İlk peygamber Hazreti Adem'dir. Hepinizin de bildiği gibi. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 25 yaşında Hazreti Hatice ile evlenmiştir. Evet, doğrudur arkadaşlar. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de doğmuştur. Hayır arkadaşlar, biliyorsunuz artık. Nerede? Mekke'de doğmuştur. Bu da yanlıştır. Buraya Mekke yazalım. Evet, doğru yanlış sorularımızı da bu şekilde cevapladıktan sonra diğer sorumuza geçelim. Fatiha suresinin ayetlerini numaralandıralım demiş. Sorumuz bu şekilde. Evet, bakalım arkadaşlar. 7'yi vermiş. 1'i de vermiş. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. İkinci sırada olan Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Evet, 2. Errahmanirrahim olacak. 3.
Evet. Maliki Yevmiddin 4. Evet. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn 5. İhdinas sıratel müstakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin diyoruz. Fatiha suremizde bu şekilde yazdık arkadaşlar. Bakın Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Evet geldik. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratel müstakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. En sonunda amin diyerek çalışmamızı sonlandırıyoruz. Hepinize başarılar diliyorum. Ne diyorum ben size? Sağlıcakla kalın. Önemli olan her zaman her şeyin başı sağlık arkadaşlar. Sizlere kalpler gönderiyorum. Her şeyin başı sağlık. Sizin yüzünüzün gülmesi bizim yüzümüzün de gülmesi demek. Dediğim gibi fazlasıyla yazılılarımız var arkadaşlar. Oradan izlerseniz mutlaka ve mutlaka iyi notlar alacaksınız. Hiçbir zaman 100 alamadım diye üzülmüyorsunuz. Bu yazıda alamazsanız diğer yazıda alıyorsunuz. Sağlıcakla kalın, bizimle kalın sevgili öğrenciler.